Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Sizlerle birlikte söz verdiğim gibi bu arabayı yapıyoruz. Car Parking araba modaviyeleri 3 çekiyoruz. Arkadaşlar yarın da bu arabayı çekeceğiz. Honda'yı böyle modifiye edeceğiz. Spider edeyim şimdi. Hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce rengini yapalım. Rengi beyaz. Beyaz oldu bence arkadaşlar. Beyaz uydu. Bunu da böyle yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle en üstte çekelim. Yani tekerlekler nasıl olsun? Siyah. Siyah oldu bence arkadaşlar. Siyah yakıştı. Şöyle cam nasıl olsun? Pembe olur mu? Pembe olmadı. Bugün arkadaşlar 100 bin liralık yapacağız arkadaşlar. Bu arabayı 100 bin lira harcayacağız yani. Paramız 100 bin lira sayalım yani. O parayla modifiye edeceğiz bu arabayı. Bence siyah uydu buna. Evet, camı siyah uydu. Smoke paralı. Yine de ne yapalım? Yeşil yapalım. En sevdiğim renk yeşil olduğu için arkadaşlar. Tamam. Rengi ayarladık şimdi. Üstte bir şeyler yapalım. Şöyle hangi renk olsun? Ne yazalım? Ne alırsın? <laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Ne yazalım? Car parking yazalım. Car parking. Hangi renk olsun? Şöyle gözükmüyor. Nerede bu yazı bizim? Götüremiyorum. Ha, şuradaymış. Şöyle yapalım. Bol. Şöyle arkadaşlar. Öyle olmadı. Kar yazalım o zaman. Kar. Car parking yapalım. Ya da kar. Yani araba. Bakayım. Tamam. Biraz büyütelim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yeşil yapalım. Şöyle doğrulayalım. Evet, güzel oldu. Ne alalım buna da şey havalı şey olmak havala. Bu olsun mu? Üstü de geliyor öne. Bu mu güzel, bu mu?
Bu daha güzel bence. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. Bu da yakıştı. Güzel. Bunu şimdi başka ne yapalım? Tekerlek alalım. Tekerlekliğin büyüğü şöyle olsun. Hangi tekerlekten alalım? Bakalım bakalım. Güzel mi? Oo, bu yakıştı arkadaşlar. Evet bu yakıştı. Rengi ne olsun? Siyah olsun. Evet. Arkadaşlar siyah yakıştı. Bir şey yazabiliyor muyuz? Aa, bu özelliği yeni gördüm arkadaşlar. Mesela T ne yazalım? Nah. <laughs> Tövbe tövbe. Bir dakika, nah yazacağım gerçekten arkadaşlar. <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Arkadaşlar böyle yaptık. Şimdi başka ne alalım? Bir şey yok. Böyle bir şeyler yapalım yeni gelenlerden. Bir şey yok ya da. Bir tane daha şey yapalım arkadaşlar. Türk bayrağı yapalım öyle. Şöyle. Şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Karı silelim. Şuradan bayrak seçelim. Şöyle Türk bayrağı şuradaydı galiba. Bakalım. Nerede? Hala bak yok. En aşağıda şurada bir yerdeydi. Ah, şuradaymış. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ay yanlış yaptık arkadaşlar. Bir dakika. Öyle değildi. Neredeydi o? Bakalım şöyle aşağılara. Orada bir yerdeydi. Bu olur mu? Olmuyormuş arkadaşlar. Car. Başka bir şey yok. Ne yapalım? Motor satın alalım bir de buna. Bir 9000'lik alalım. 10.000'lik. Bir 10.000'lik alalım arkadaşlar buna. Bir de buna en pahalısından mı alalım? Tekerlek alalım. Ya da 5000'e varmış. 6000, 10.000, 200.000, 20.000. Ben şunu alacağım arkadaşlar. Hemen bunu da alalım. Güzel. Bak şimdi. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bye bye. Daha da böyle şey istiyorsun arkadaşlar. Farklı karamazifeli like yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.